Merhaba arkadaşlar, bugün Photoshop'ta katmanları öğreneceğiz. İlk başta Shift'i tutarak bir kare çiziyorum. Kare çizdikten sonra daire çizmek için buradan daireyi seçiyorum ve Shift'i tutarak çiziyorum dairemi. Rengini değiştiriyorum belli olsun diye. Ondan sonra yine dikdörtgene geçiyorum ve bu sefer Shift'i tutmuyorum. İkisinin üstüne gelsin diye işte büyük çiziyorum. Rengini de sarı yapalım. Ondan sonra Layers kısmına gidiyoruz. Orada katmanlarımız görünüyor. Dikdörtgeni alıp en alta getirirsem şöyle gördüğünüz gibi hepsinin altına gidiyor ve diğerlerini üstte gösteriyor. Üstünde. Sonra ben daireyi karenin altına getiriyorum mesela. Kareyi daha üstte gösteriyor o zaman, bakın. Gördüğünüz gibi sırayı böyle ayarlayabiliriz.